Merhabalar arkadaşlar. E, bugün tabi evde tek başımayım. Hem bu yağmurlu havada gösteremiyorum ama şimdi size dışarı gidip göstereyim. Ses duyuyorsunuzdur ama yerin ıslaklıkları falan çok kötü. Bu havada dışarı çıkmak isterdim. Çorabım ıslandı ya. Oğlum bu sel akıyor. Seller akıyor. Bugün annem ve abim Çınar yok. Bugün ben varım. Neden kanalda Çınar yok? Çınar kursta, okulda. Şimdi ben evde tek başımayım. Maceralara koyalım hepimiz. Şimdi ne başlayalım, ne cezalar yapalım. Ee, ne yapalım? Dolaptan bir şey yapsam, dolaptan bir şey yapsam. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ta video gelmesini istiyorsanız abone like atmayı unutmayın. Bekliyorum abone like'larınızı. Buraya yansıttım. Size her zaman yansıtıyorum. Ee, aynı gibi. Ben bu videoları boşuna çekmedim. Boş boş konuşmayalım, hemen başlayalım. Şimşek falan çarpıyor ya. Çok kötü hava. İşte çok çarpmıyor ama. Siz hepiniz eşreftek. Kara geceler. Ne yapabilirim? Mesela abimin en sevmediği şey. Böyle dikmek suyu. Ama ben ne yapacağım? Dikeceğim. Sevmiyor böyle şeyleri. Ben de ne yapacağım? Bunu buraya koyup içeceğim. Şimdi bonek ambalan. Bismillah. Bakayım. Eymen Melemen gelsin. Beni dövsün yiyorsa. Cezamızı yaptık da çok kötü şimşek çarpıyor lan. Sebi. Eşref'te. Kara geceler. Şimdi ne yapabilirim? Mesela aklıma bir şey geldi. Bizim odaya gideyim. Ne yapabilirim? Ee, mesela odayı dağıtabilirim. Bak mesela bu babuç. Bak babuç. Anneannemin bana diktiği şey.
Satın. Ambalan, broken, ambalan. Bak şimdi. Ee, şimdi arkadaşlar, ben size bununla alakalı bir sorular sorayım. Bilebileceğiniz mi? Bir sorayım hadi. Yakışıklı hangisi? Bulanlar var mı? Kaç tane var yakışıklıdan? Yorumlara bekliyorum. Ve e, mutlu olan hangisi? E, bayağı var. Evet, şu an iki tane var önde. E, böyle şeyler. Ben burada tek kaldım evde. Bakalım annem ve bu şey abim ne zaman gelecek? Onu bilemiyorum. O zaman çok az bir sürelik video oldu. Ama devamını istiyorsanız like, abone atmayı unutmayın ve görüşürüz.